Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi civcivim fare kapanına kapandı, yaşıyor. Ve onu yapmış olduğumuz havuzun içerisindeki suya bıraktım. Altı karton. Önce kartonun erimesini bekliyorum. Kurtarmaya çalışacağım. Şimdi böyle durumlarda biraz zeytinyağı ya da normal sıvı yağı alın. Yapışkan olan bölüme şu şekilde dökün. Yapıştığı yerlere, ayak bölümüne bu şekilde dökün. Çünkü yapışkan kuvvetli bir yapışkan. Fare yapışkanı. Önce o yapışkanın kendini yitirmesi ve kartonun ıslanması gerekiyor. Sonra altında karton dağılacak ve geri kalan yapışkan yağ ile birlikte dışarı atacak kendisini. Görmüş olduğunuz gibi yapışkan yapışmıyor elime artık. Yağdan dolayı. Biraz bekleyip daha sonra kurtaracağım. Sabret olun. Görüyorsunuz ayaklarını bırakıyor. Arkadaşlar, daha önceden iki civcivim kaçmıştı. Bir tanesini yakaladım dün. Bu damdan aşağıya atlamış. Onu da anlatacağım bir şey olmadığına dair. Şimdi daha yeni civciv çıkımı olduğu için daha bir buçuk günlük. O yüzden elimle çekip çıkartmayacağım. Çünkü derisi soyulabilir. Çok kuvvetli bir yapıştırıcı var altında çünkü. Bayağı bir sıkı tutmuş. Şu şekilde yağı arka bacaklarını oraya götüreceğim. Suyla karışsın ki alttan bırakması için.
Şimdi arkadaşlar yavaş bir şekilde incitmeden, gövdesi çok kötü yapışmış bayağı bir. Bu canı kurtarmam gerek. Ama şuralarda hala etkisini gösteren yağ orantısı var. Ona biraz daha yağ takviyesi yapacağım. Yağ hiçbir şekilde hayvana zarar vermez arkadaşlar. Hatta biliyorsunuz ki tüylerini dahi parlaklaştırır. Şu bacağı kurtuldu. Bir bacağı. Diğer bacağı kaldı. Ve göğüs kursağına kadar komple yapışmış durumda şu an. Şu an arkadaşlar iki elimi kullanacağım için dondurmam gerekiyor. Yoksa hayvan ölmesini hiç istemiyorum. Arkadaşlar şu an kurtardım. Ölü değil ama çok canı acıyor. Çok canı acıyor. Ölmek üzere olan bir kuş. Bunu yaşat yaşatacağım. İnanıyorum çünkü hemen ölmemesi için şurada ısınacağı yerler var. Oraya katacağım. Ama bu arkadaşlar onları öldürecektir. Yanındaki kardeşleri bunlar. Bu hayvan savunmasız olduğu için bunu öldürecek ve bunu ben makineye katacağım. Makinenin içerisindeki ısı da ısınmasını bekleyeceğim. Kurumasını. Kuruduktan sonra bunu şöyle biraz kenara alayım. Şurada ampulün yanına doğru yaklaştıracağım. Şu şekilde. Şu şekilde kurumasını bekleyeceğim. Kuruduktan sonra da videosunu alıp yayınlayacağım arkadaşlar. Tekrardan inşallah yaşatabiliriz. Arkadaşlar merhaba. Ee, kurumaya bırakmadım yukarıda çünkü ıslaktı. O yüzden fön makinesiyle uzaktan ağrı peçeteye hani tüyünü yakmadan kurulayacağım.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bayağı bir canlandı. Soğukta üfletiyorum. Çok sıcakta üfletmiyorum. Bunların derileri çok narin olur arkadaşlar. O yüzden çok yakından yapmayın sizler de. Soğukta yapın, yakınlaştırın. Sıcakta yakınlaştırmayın. Yanar yoksa derileri. Kanat aralarında peçeteyle kuruluyoruz. Fönü uzağa koyuyoruz biraz arkadaşlar. Uzaktan sıcak üflüyor. Ve üzerinde yapışkan hala var. Çok derecede. Onları temizliyoruz. Bakın görüyorsunuz eğer. Gördüğünüz gibi. Bunları tek tek temizliyoruz arkadaşlar. Kaka yaptı. Fena değil. Görüyorsunuz. Gözlerini açıyor.
Arkadaşlar şimdi makineye katacağım. Çünkü canı çok yanıyor. Ölmek üzere. Hani elimden geleni yapacağım kurtarmak için. Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. sekiz saat sonra tekrardan bakalım. İnşallah ölmemiştir diyorum. Sesi geliyor içeriden. Çok emek verdim. Hani inanın ölürse, hani ben bu işi maddi açıdan ya da ticari açıdan yapmıyorum. Tamamen hobi olarak yapıyorum. Ölürse çok üzülürüm. O yüzden şu an açarken bile hani endişeliyim. Hani korkuyorum kötü bir sonuçla karşılaşacağıma. Ama civciv sesi geliyor içerisinden. Yalnız buradan mı geliyor? Hani bunun içerisinde mi geliyor? Emin değilim. Hadi açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Işığını yakalım. Aha. Lan, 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 lan. Lan. Arkadaşlar görmüş. <laughs> Gel buraya gel. Gel. Gel buraya gel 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 sen sen ayaklandın mı? Kurudun mu? He? Sen kurudun mu? Gel lan. <laughs> Bir dakika. Aha, gel gel gel. Hop hop. Hoppala. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kendine gelmiş, şükürler olsun Rabbime. Yalnız başında yine hala şeyler var, yapışkanlar görüyorsanız eğer. Şöyle göstereyim. Bakın başında hala yapışkanlar var. Onlar da artık büyüdükçe, tüylerini değiştirdikçe gidecek. Ayaklarının orada var. Vücudunda var. Tüylerinde var.
Ama çok şükür gene gene yavrum şey değil. Buna şükür arkadaşlar. Kapatalım şunları. Gene en azından ölmedi. Kendini bırakmadı. Kurtardı kendini. Yine çok şükür diyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yapışkan hala var izleri. Boğazının orada da var biraz. Şu an hava biraz karardı. Tam belli olmuyor ama ayaklarını oraya gösterebilirim. Şöyle. Bak, karın bölgesinde yapışkanlar var. Çok şükür. Hadi git bakayım şimdi yuvana. Kardeşlerinin yanına. Bakın onlar da köşeye sığınmışlar. Halbuki burası sıcak. Hı, ne oldu? Dışarı mı gireceksin? Arkadaşlar görünmüyor. Flash'ı açayım. Işık söndü çünkü. Şöyle. Bakın yabancı sınıyor şu an. Hadi git kardeşlerin yanına. Koş. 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 Sen de yanlarına git. Sen de git. Aferin sana. Şimdi tam bir ekip oldunuz. <laughs> Oy. Kurban olduklar. Arkadaşlar videom bu kadardır. Bir canı daha kurtardık. Şükürler olsun. İki tanesi kaçmıştı arkadaşlar. Zaten e, bir sonraki attığım videoda size bundan bahsetmiştim. İlk iki tanesi kaçmıştı. E, bir tanesini akşam işten geldiğimde damda gezerken bulmuştum. Anlatmıştım o yeri nasıl bulduğumu. İkincisi hala kayıptı. Onu bulamadım. Hava kararına kadar da bekledim. Hani beklememe rağmen çıkmadı. Ama şükürler olsun bugün geldiğimde bir baktım aşağıda e, yap, fare yapışkanlığı yapışmış şekilde gördüm. Ve onu gördüm. İlk başta fare sandım. Hatta dedim ki ne? Sonunda düştü dedim. Çünkü kümesin altında fareler geziyordu arkadaşlar. Orayı da size çekip atarım bir sonraki videomda. Fareler geziyordu ve bu da oraya yapıştığı için ayağıyla. Ben başta fare sandım. Hani sevindim sonunda yakalandı diye. Çünkü yumurtalara zarar veriyorlar arkadaşlar. Anaç kekliklerin olduğu bölümde olan yerler. Ondan sonra bir baktım yaklaşınca fare değil ki civcivmiş ki iyi ki de fark etmişim arkadaşlar. Ee, iyi ki de kurtarmışım. Çünkü e, bir şey de yiyebilirdi. Kedi de yiyebilirdi onu. Ya da fareler de görseli yerlerde. Çünkü küçük bir civciv yani.
Acımazlardı. Hani demek ki verilmiş sadakası varmış ki benim karşıma çıktı. Ben gördüm ve elimden geleni yaptım. Şimdi sularının içerisine birazdan ilaçlarını katacağım. Vitamin ilaçlarını. İnşallah daha da sağlıklı ve her çağda, her gelişimde sizlere video atarak bilgilendireceğim arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz videomu arkadaşlar, beğenip abone olup bana destek verirseniz çok sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum kısmında sormak istediğiniz sorularına cevap ver, e, yazabilirsiniz. Hepsini cevaplayacağım arkadaşlar. Yorumlarınız benim için önemlidir. Ben size, siz bana bilgi vererekten hobi olan bu bakım şeyini daha da ilerletebiliriz arkadaşlar. Daha da güzel videolara çıkabiliriz inşallah. Ve bu havuzun yanına bir yuva da yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Burası havuz olacak arkadaşlar. Kafamızdaki proje. Havuzun şu bölümüne, şu telleri içine almak dahilinde şu şekilde şöyle mesela bir yuva olacak. Burada ördekler kalacak arkadaşlar. Ve havuzun içerisinde bir geçit yapacağım şuradan. Burası onların havuzu olacak. Buranın mesela üstünü biraz kaldıracağım. Arka tarafa düşmemeleri için orayı yükselteceğim. Hem buradan suya girecekler arkadaşlar, hem de buradan çıkıp yuvalarına, yerlerine geçecekler. Buralarda da gezebilmeleri için şey yapacağım. Yer yapacağım. Yani daha güzel yapmam için, daha güzel ee, şeyler yapmam için bana fikir de verebilirsiniz. Ezan okunuyor. Ezan. Videom bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için şu an hepinize teşekkür ederim. Daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız lütfen beğenip abone olup bana destek vermeyi unutmayınız. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar diliyorum.